Devasa bir market alışverişi yaptım. Şöyleli pişmiş ahtapot. Bunu sadece ısıtacağız. Limon aldım. Sushilerimiz ne hale gelmiş. Sushi aldım. Şimdi bunu hemen yiyeceğiz. Çok açım. Brezilya şeyi miydi? Neydi bu ya? Brezilya cevizi mi diye geçiyordu. Neydi bu? Siz daha iyi bilirsiniz. Bir tane daha sushi. İyice tembelleştik zaten. Hazır salata alıyoruz. Korkunç bir şey biliyorum ama ne yapayım ya öyle. Marketten taze sıktık. Nar ve portakal suyu. Sarımsak sosu diyor. Ne olduğunu bilmiyorum. Çok değişik bir şey. Bunu hiç anlamadım. Glutensiz ekmekler. Bir tane böyle hazır köfte. Bir tane daha hazır köfte. Şöyle dörtlü. Avokado. Ama avokado bu markette pahalıydı. Normalde bu kadar pahalı değil. 1.2 kiloymuş 4 tanesi ve 10 euroydu. Yani büyükler evet ama ya işte Türkiye fiyatı gibi. Ben Muğla'da da bu fiyatı alıyordum. Bir tane daha köfte. Şöyle glutensiz tortillalar aldım. Bu tavuk kıymayla birlikte glutensiz tortillalarla şey yapacağım. Taco yapacağım, taco. Glutensiz makarna. Şekersiz acai. Dondurma. Bir tane bol. Ne balığı olduğunu bilmiyorum. Bir balık. Onu akmış biraz. Cranberry. Bu idrar yollarına çok iyi geliyor. Sarımsaklı ekmek ama çok güzel kokuyor. Ve iki tane jilet. <laughs> Bıyık mıyık falan almak için bundan. İki tane paslanmaz çelik chopstick aldık. Çünkü sushi falan yerken ahşap almaya gerek yok. Bir şey aldık. Şekersiz tatlandırıcılı gerçi. Yani tatlandırıcı olduktan sonra ha şekersiz olmuş bir anlamı yok ama çok lezzetliydi. Bir tane daha jilet. Güzel bir peynir aldık. Ne olduğunu bilmiyorum. Deneyeceğiz. Bizim beyaz peynire, ezine peynire benziyordu. Ondan aldım. Ve salata sosları bir sürü. Soya sosu falan. Vazgeçemiyorum ya. Bu çok harika bir şey. Yani yer fıstığı ezmesi. Bir tane böyle bir peynir aldım. Bilmiyorum. Bir de böyle bir peynir aldım. Bunu da bilmiyorum. Bir tane salam. Frango tavukluymuş. Tavuk salammış. Domates almıştım ama domateslerim buraya düşmüş. Domateslerimi topluyorum. Bir tane yıllar önce şey izlemiştim. Video izlemiştim. Bir tane pazarcı böyle el arabasıyla pazara çıkan yaşlı bir amca. Tamam mı? El arabasıyla seyyar satıcılık yapıyor. Bir şey oluyor, bütün sepetindeki meyveleri yere düşüyor, tamam mı? Yerden onları toplamaya çalışıyor. Ya bu sahne benim gözümün önünden gitmiyor ya. Ne zaman bir şey düşse, bir şey dökülse falan aklıma o amca geliyor. O amca beni kahretmişti. Yani çocukluğumun katili o videodur. Ben o amcayı aklımdan atamadım bir türlü. Yani o yaşlı haliyle onları falan böyle yerden kaldır. O, bak şimdi ağlayacağım ya. O kadar üzülmüştüm ki o amcaya. Hala devam ediyoruz. Bir tane şeye girdik. Moya için dükkana girdik. Devasa bir köpek dükkanı. Yani sadece köpek değil tabii, kedi malzemeleri de vardı.
Bunu size ayrıca gösteririm. Bir tane ananas aldık. Şöyle bir dolu. O kadar güzel konserveler buldum ki. Mesela Moi normalde konserve gıda tüketmiyor. Ben her gün ona hazır yapıyorum ama bunun içeriğini çok sevdim. %92 somon, %4 yaban mersini. %92 tavşan, %4 muz. İçeriği o kadar temiz ki içinde başka hiçbir şey yok yani. Mükemmel bir şey. Biraz vitamin falan eklemişler. O kadar. O yüzden bunları bir denemek istedim. İnşallah sever. Öyle işte. Of. Saçma sapan bir alışveriş. Hazır yesek çok daha mantıklıydı. Ama birazcık da sıkıldım hazır yemekten. Sürekli dışarıda yiyoruz. Ondan sıkıldım. O yüzden gittik aldık ama şimdi bunları da kim pişirecek? <laughs>